Ekonomide olup bitenleri konuşalım. Ekonomist Murat Özsoy konuğum. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Simge Hanım, merhabalar.
Ne diyorsunuz bu vergi ve kamu harcamaları arasındaki müthiş dengesizlikle ilgili?
Evet, şimdi haberi izlerken ben de içeride bir hesaplama yaptım haberinizi desteklemek için.
Harika. Harika.
Bu saniyede ödenen 271 bin TL verginin acaba ne kadarı faize gidiyor diye baktığımda saniyede 70 bin lirası Simge Hanım faize gidiyor. Yani aşağı yukarı %25'i faize gidiyor. Bu neden? Bu yüksek faiz ortamından ötürü, içinde bulunduğumuz bu aşırı yüksek faiz ortamı, aşırı enflasyonist bir ortamdan ötürü maalesef böyle bir gider var. Bu ne demek? Bu da faize giden para, boşa giden para demek.
Demek. Şimdi Murat Bey, aslında bunun ne kadar farkındayız bu bahsettiğiniz gerçeğin? Ben üzerine biraz konuşalım istiyorum.
Tabii.
Çünkü konuştuğumuzda faiz sanki böyle muğlak, soyut bir düşman gibi. Ama aslında bizlerin, tüketicilerin, yurttaşların düşmanı olduğu kadar devletin, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesinin de düşmanı.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Yani ben de bu hafta bir değerlendirme okuduğumda sağlık harcamalarına harcanan paranın %150'si kadar faize gitmiş.
Evet.
Yani aslında biz yurttaşımıza, vatandaşımıza, sağlık sistemimize, eğitim sistemimize yapabileceğimiz yatırımı faize ödüyoruz.
Kesinlikle. Yine haberde 4.2 trilyon ulaştığı verildi.
Evet.
Ocak-Nisan dönemindeki toplam bütçe giderinin. O rakamın 724 milyarı Simge Hanım faize gitmiş. Yani bu da %17'sine tekabül ediyor.
Evet.
Şöyle bir perspektife tam koymamız açısından söyleyeyim. Geçen seneye göre %100 oranında artış var bu faize giden parada. Mesela önceki yıllarda %10 seviyesinde falandı. Şu anda işte %17'ye çıkmış olması çok yüksek. Yani bunu da biraz böyle bir perspektife koyayım. Bir şirket olarak düşünelim. Bir şirketin toplam giderlerinin %25'inin faize gitmesi durumu o şirketin yaşamasına imkan tanımayan bir durum.
Çok doğru.
Şimdi bakın geldiğimiz noktada öyle bir haldeyiz ki işte sağlık harcamalarına gitmesi gereken, eğitime gitmesi gereken, başka bir takım yatırımlara gitmesi gereken para boşa gidiyor. Bu da devlet, hükümet de kendi kendini bu duruma kendi soktu zaten. Yani Naci Ağbal döneminden sonra para politikası yönetiminde o NAS politikasıyla beraber maalesef bir inat uğruna yüksek faiz ortamı uygulanmaya başlayınca yüksek faiz ortamına doğru geldiğimiz için maalesef böyle bir yükü taşıyoruz şu anda. Normal şartlarda vergi politikaları ekonomideki refahı arttırmak içindir. Gelirdeki adaleti dağıtmak içindir. Fakat bizde maalesef gelir vergisi politikaları tamamen kısa vadeli devletin işte bir gelir elde etmesine dayanıyor. Bu elde edilen gelir de harcamalara gitmiyor. Şimdi üniversite öğrencilerini verdiniz mesela haberde. %100'e yakın yıllık bazda artan fiyatlar var eğitimde, üniversite tarafında.
Keza diğer baktığımız vakit işte emekli, asgari ücret, bütün hepsini düşündüğümüzde maalesef bizler bu 4.2 trilyonluk giderin 724 milyarını faiz ödemişiz ve ne yazık ki gidişata baktığımızda da bu böyle devam edecek. Çünkü 12 trilyonluk bir bütçe hedefi var bu yıl için gelir vergisinde toplanan. Bunun şu anda sadece 3 trilyonluk kısmı tamamlanmış vaziyette.
Evet.
Yani normalde 4 trilyon üzerinde olması lazım. Bu ne demek? Ne yazık ki önümüzdeki dönemde de daha fazla gelir vergisi toplamak üzere bir politikada uygulanacak anlamına geliyor.
Benimsenecek. Önümüzdeki aylarda neler beklediğinizi konuşmak istiyorum. Sadece bir hatırlatma yapmak isterim. Sanayicilerden arka arkaya bu yüksek faiz ortamında üretim yapmanın sürdürülemez olduğu yönünde açıklamalar geldi.
Doğru.
Dolayısıyla reel sektör, sanayi, iş dünyası aslında zor sürdürüyor üretimini.
Evet. Çok zor. Şimdi ben de birçok sanayici ve iş insanıyla iç içe yaşıyorum. Şimdi orada şöyle bir durum var. Bu yüksek faiz ortamı, yüksek enflasyon ortamı sanayicileri ilk etapta sermayelerinden ve kaynaklarından vuruyor. Yani borçlarından vuruyor.
Evet. Evet.
Bir aslına bakarsanız virüs şirketi oradan giriyor. Ne oluyor bu yüksek faiz ortamında? Cepteki sermayenin değeri düşüyor, paranın değeri düşüyor. Kullandığı kredinin de maliyeti artmaya başlıyor. Buradan girdikten sonra bu sefer elindeki mevcut değerlerine sirayet etmeye başlıyor. Orada nedir? İşte alacakları var.
Evet.
Alacaklarını toplayamayınca sanayicinin durumu gitgide daha zora girmiş vaziyette duruyor. Ve bu ortam devam ettiği müddetçe de bu yüksek faiz ortamında hakikaten sanayicinin üretmesi, ürettiği malı iyi bir karla satması mümkün olmaz hale gelmiş vaziyette.
Evet. İnan Mutlu'nun bir hazırladığı infografik var arkadaşlar. Onu arkamızdaki ekrana verebilirseniz Murat Bey'le üzerine konuşalım. Batık borçlar rekora ulaştı.
Evet.
Bu hafta X'te bir paylaşım yaptı. Son bir yılda batık kredi kartı borçları %226, batık tüketici kredileri %130 arttı. Toplam borç tutarı 166 milyar liradan fazla. Şimdi aslında iki taraflı, yani ikiye bölelim dilerseniz bilgiyi.
Hı hı, tabii.
Önce ilk kısmına bakalım. Kredi kartı borçlarının %226 artması aslında bize şunu mu söyletiyor Murat Bey?
Evet.
Yani vatandaşın kredi kartını ödeyememe oranı arttı.
Evet. Evet.
İkinci kısımsa tüketici kredileri, yani biraz daha işin kredi çekebilen daha beyaz yaka boyutunu mu anlamamız lazım?
Şöyle, kredi kartı borçlarında aslında orada bir kısır döngüye girildiğini söylüyor bu grafik bize. Yani aynen öyle.
Öyle mi? Çok güzel.
Ödeyemediği borçta asgari ücretini bir şekilde ödeye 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 oradaki kredi kartı borçları gitgide daha da büyümeye başlıyor.
Balon gibi şişti.
Aynen öyle.
Tüketici kredilerin büyümesi de aslında kredi kartları büyümesinden kaynaklı. Çünkü insanlar o kredi kartı borçlarını ödemek için tüketici kredisi kullanmak zorunda kalıyorlar.
Çok doğru. Çok doğru.
Ondan ötürü de o tüketici kredilerindeki bu sefer onu da tabii ödeyemez hale gelmeye başlıyor. Çünkü bir girdap içerisine girdiği için, bir sarmala girdiği için ne yazık ki böyle bir durum ortaya çıkıyor.
Bir sarmal.
Bunun yaklaşık iki katının olmasının sebebi tam kaynağı bu.
Dediğiniz gibi bir bankadan kredi çekiyor 50 bin, 100 bin.
Evet.
Kredi kartı borcunu kapatıyor.
Evet.
Öbür ay tekrar başlıyor kredi kartından kullanmaya ve belki bir yıl sonra aynı noktaya geliyor.
Aynen öyle. Tabii şöyle bir risk de var. Şimdi bankalar açısından baktığımızda aslında bankalar yüksek faiz ortamında değil, faizler düşmeye başladığı zaman para kazanmaya ve kredi vermeye daha iştahlı olmaya başlarlar. Niye? Şu anda işte %50 diyelim faiz.
Evet.
Faizler düşecekse diyelim 45'e indiğinde banka ister ki ben 50'den vereyim de 45'e düştüğü vakit faizini ona göre alayım.
Faizini de ona göre tabii.
Dolayısıyla muhtemel Temmuz ayında bir Merkez Bankası'ndan faiz indirimi gelmeye başlarsa bankalar daha fazla tüketici kredisi vermek, daha fazla kredi kartı satmak konusunda da daha motive olacaklar ve insanlarımız da daha da borçlu arttığı için ne yazık ki bu rasyoların Simge Hanım önümüzdeki dönemde daha da artma riski var.
Öyle mi?
Evet.
Peki o zaman hayat pahalılığı, enflasyon önümüzdeki süreçte artarken beraberinde yoksullaşma ve alım gücünün düşmesi de sürecek mi sizce? Çünkü yani bakıyoruz, bu güzel bir grafik, daha geçmişi de hatırlatan, biraz daha uzun vadeli, perspektifi geniş bir grafik.
Evet.
Ve bakıyoruz yani neredeyse hiçbir zaman tutmamış bu enflasyon hedefi.
Tabii.
O zaman ya hedef yanlış ya yöntem yanlış ya da ikisi de yanlış.
Aynen öyle. Şimdi buraya baktığımızda ta Naci Ağbal'dan 2021'den bu yana Şahap Kavcıoğlu döneminde, Hafize Gaye Erkan döneminde enflasyon hedeflerini hiçbir zaman tutmadığını görüyoruz ve tutmamasından ziyade yıl içerisinde sürekli revize olduğunu görüyoruz. Ve ilk işte şu anda Sayın Fatih Karahan göreve geldiği günde de göreve geldikten sonra ilk enflasyon raporu sunumunda da ne yaptı?
Güncel.
Enflasyon hedeflerini güncelledi. Şimdiki baktığımızda ne var şu anda önümüzde? %24'lük bir enflasyon hedefi var orta noktada. 29'a çıkması hedefleniyor. Daha doğrusu üst band en fazla 29'a çıkar deniyor. Ve 29 üzerinde de %30'luk muhtemelen bir enflasyon yıl sonu gerçekleşme ihtimali de var.
Sihirli çubuğumuz geldi, kullanmak ister misiniz?
O tabii, memnuniyetle, tabii daha güzel olur.
Eline alanı her konuda uzman yapan, <laughs> terörden depreme, uluslararası siyasetten ekonomiye her konuda bilirkişi haline getiren, kerameti kendinden menkul.
<laughs> Değil mi? Doğru. <laughs> Evet, evet. Neyse biz kendi işimizde <laughs> uzmanlığımızla <laughs> kalıp o şekilde aktaralım.
<laughs> Buyurunuz. Şimdi Murat Bey, siz konuşmadan şunu sormak istiyorum.
Buyurun. Tabii.
Son tahmine göre sapma %96 değil mi?
Evet.
Ben yanlış görmüyorum.
Evet, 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 evet.
Şimdi iş insanlarıyla birlikteyim diyorsunuz.
Evet.
Ben de yıllardır kurumsal hayatın içindeyim.
Evet.
Şimdi biz hiçbirimiz işimizde %96'lık bir sapma yaşarsak ne koltuğumuzu koruyabiliriz, ne pozisyonumuzu koruyabiliriz, ne de o işi sürdürebiliriz ama Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda ya da TÜİK tarafında her şey yolunda görünüyor.
Evet. Değil mi? Kesinlikle. Aynen öyle. Zaten işte işin Akıl almayan tarafı da burası Simge Hanım. Bütün bütçeler işte şirketler tarafında yaptığınız bütçe tutulmazsa o koltukta oturmanızın imkanı yok. Mümkün değil.
Evet, evet.
Yanlış yere yönlendiriyorsun, yanlış kararlar alıyorsun diye. Ama burada işte gördüğümüz gibi bakın ta 2021 yılında dediğiniz gibi %96 şaşmış. Şimdi şurada %25'lik bir şaşma ihtimali var 2025'te. Sanki azmış gibi gözüküyor değil mi?
Gibi gözüküyor.
Ama neden? Bu sadece şu anda %30 olarak çok düşük bir enflasyon hedefi olduğu için muhtemelen %25 sapma olacak gibi gözüküyor ama revize edilecek o. Ve gerçekleşmede tekrardan yukarı çıkacak.
Anladım.
Dolayısıyla tekrardan bu sene maalesef hedefler revize olmuş olacak.
Evet. Sizin tahmininiz yıl sonu için ne kadar?
Minimum %30 olacak gibi gözüküyor. Onu da şöyle açıklamaya çalışayım. Şimdi mevcut %37'lik enflasyona baktığımızda Merkez Bankası'nın şu %24'e ulaşabilmesi için yıl sonu enflasyonunun her ay %1.10 olması lazım enflasyonun ki bu mümkün değil.
Evet.
Şimdi Merkez Bankası şu iletişime başladı yavaş yavaş. Diyor ki bu %24 benim orta nokta hedefim diyor. Onun üst bandında benim hedefim %29 aslında diyor. Dolayısıyla bizi aslında %30'a hazırlamaya başlıyor. Hatta Sayın Mehmet Şimşek 20'li rakamlar dedi dikkat edersek. 20'li rakamlar derken de diyecek ki bize muhtemelen Merkez Bankası yıl sonunda, örnek veriyorum %30 oldu diyelim enflasyon. Ben zaten üst bantta %29'u söylemiştim. Dolayısıyla hedefimden de çok fazla şaşmadım diyecek gibi gözüküyor.
Çok şaşmadım. Hı hı.
Kaldı ki o bile zor. Niye? %1.70 olması lazım her ay enflasyonun %30'a da gelmesi için.
Evet. Evet.
Ki bizim şöyle kronik bir sıkıntımız var yıllık enflasyonlarda. Geçtiğimiz yıllara baktığımızda her ay Ekim ayında ciddi bozulmalar yaşamışız biz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sene de muhtemelen Ekim ayında bir bozulma yaşayacağız gibi gözüküyor. Tabii bu arada bizi izleyenler söylüyorlardır. Bu hep TÜİK'in verilerine göre konuşuyoruz tabii bu arada.
Tabii, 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 tabii.
Yani işin gerçeği bambaşka, gerçek dünya bambaşka. Onu da söylemekte fayda var.
Gerçekten öyle. Hayat pahalılığı tam gaz devam ediyor. Alım gücü düşüyor. Peki Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısı ne zaman Murat Bey ve orada faizle ilgili sizce nasıl bir karar çıkar?
Şimdi öncelikle haftaya 22 Mayıs'ta enflasyon raporu sunum var.
Hı hı.
Bu çok önemli bir hareket şey olacak, adım olacak. İlk başta enflasyon raporu sunumunda biz işte şu hedefler revize olacak mı olmayacak mı onları göreceğiz. 24, 12 ve 8. Söylenene göre revize olmayacağı söyleniyor şu anda. Sayın Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan tarafından gelen haberler bunlar. Ondan sonra ise Haziran ayında Merkez Bankası'nın tekrar para politikası kurulu, yani faiz kararı toplantısı var. Haziran'da bir faiz indirim beklentimiz yok şu anki mevcut görünüme baktığımızda. Ondan sonra da Temmuz ayında var. Muhtemeldir ki şu anki görünümden baktığımızda da ki Temmuz ayında bir faiz indirimi gelme ihtimali var gibi gözüküyor.
Bunun olumlu, olumsuz etkileri piyasaya nasıl olur sizce?
Şimdi tabii piyasa ayrışmış vaziyette reel sektörden ve hane halkı tarafından. Piyasa tabii Şöyle, faiz indirimi ya da artışı piyasayı olumlu olarak etkileyebilir. Çünkü piyasa şöyle okuyor. Merkez Bankası gerçekten yapması gerekeni yapıyormuş şeklinde okuyor. Yani faiz arttırsa bile, arttırması gereken durumda, nitekim son toplantıda öyle oldu, piyasa bunu olumlu karşıladı. Fakat iş dünyasına baktığımızda, hane halklarına baktığımızda bizim istediğimiz şey ne? Faizin düşmesi. Dolayısıyla Temmuz ayı ile birlikte faizli bir indirim başlarsa bu nispeten iş dünyasını biraz rahatlatacak. Fakat ciddi de bir kısır döngüye girme riskimiz var. Yani şimdi ekonomi yönetimi kendi kendini öyle bir zora soktu ki faiz indirdiği durumda bu sefer ile kur tarafında yükselmeler söz konusu olabilir.
Evet.
Diğer yandan TL mevduat faizleri gerilemeye başlayabilir. Çünkü şöyle benzetme yapayım. Yani hani takke düştü kel göründü derler ya. Şu anda takke TL mevduat faizleri çok yüksekte ve bütün para oraya akıyor.
Evet. Orada. Doğru.
Orası inmeye başladığında acaba bakalım ne olacak? Para dövize mi gidecek? Başka bir yerlere mi akacak? O zaman işte daha net bir şekilde belirleyici olacak.
Belirleyici olacak. Bu arada hayat pahalılığı ve enflasyon demişken biz çok basit hepimizin ödediği, satın aldığı hizmet ve kalemler üzerinden bir grafik hazırladık.
Görmeye başlayacağız.
Taze meyvelerin yıllık değişimi, yumurtanın yıllık değişimi, yumurta zaten maşallah yani yatırım tavsiyesi, <laughs> yatırım enstrümanı olmaya doğru ilerliyor.
Evet. <laughs> Evet, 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 evet.
Elektrik ve ekmek, yani her evde tartışmasız bulunan kalemler bunlar.
Evet, evet, evet.
Ve hiçbirindeki artış %38'den aşağı değil.
Tabii tabii. Değil. Şimdi şöyle bak, ben yine çubuğumu açayım.
Lütfen, tabii.
<laughs> Bunlar
Bir sayfamız daha var. Siz burada konuşun, sonra bitince değiştirelim.
tabii tabii.
Cümleniz bitince.
Şimdi hani manşet enflasyon %40'ın altına indi diyor TÜİK ve bizler de diyoruz ki bu rakam mümkün değil, olamaz. Pazarda, işte bakkalda, markette durum böyle değil. Şimdi bakın, bu işin ilginç tarafı bu rakamlar da aslında TÜİK'in rakamları. Yani enflasyonun MR'ını çekiyoruz burada aslına bakarsanız. Yumurtaya baktığımızda yumurtanın fiyatı Nisan ayında %108 artmış. Bak bunu TÜİK söylüyor aslında.
Evet.
Yani taze meyvelere bakalım, %76.06 oranında yıllık artmış. Ama manşet enflasyona baktığımızda iletişim yapılan %40'ın altına indik deniyor.
%30. Evet. Evet. Bir sayfamız daha var. Hızlıca onu da görelim arkadaşlar lütfen.
Tabii.
Kahve, lokanta ve kafeler, içecekler, karayolu taşımacılığı, taze sebzeler, patates hariç demişiz.
Evet. Evet.
<laughs> Çünkü herhalde patateste de müstesna bir değişim var.
Tabii çünkü çok ciddi etkiledi. Şimdi mesela Nisan ayında bakın taze sebzeler aylık %17 gerilemiş ama yıllık yine enflasyonun üzerinde.
Evet.
Ve don olayından ötürü tekrardan taze meyvelerde çok ciddi riskler bekliyoruz. Şimdi lokantalarda kullanılan içeceklere bakalım. Asgari ücretli, emekli bir yer, lokantada, kafede bir şey içip yemek istiyor, en doğal hakkı.
Evet.
Ama geçen seneye göre bakın %47.40 oranında artış var diyor.
Evet.
Ve buraya bakalım, mesela kahve 61'miş Ocak ayında, artmış 67.3'e, 13'e. Ne zaman? Enflasyon %40'ın altına indiği durumda.
Düştüğünde. Evet. İşte o yüzden ben hep Türkiye Ütopik İstatistik Kurumu diyorum. Bizim gördüğümüz fiyat etiketleri artarken enflasyon nasıl düşüyor çünkü merak ediyorum.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Murat Bey.
Rica ederim.
Çok güzel kalem kalem tane tane anlattınız. İyi ki katıldınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür.
Yayınlar.